İbrahim abi, İbrahim abi.
Ne oldu Boyga?
Ya İbrahim abi, beni acilen Lavin Yamal yapman lazım abi. Adam topa bir vuruyor var ya. Hühüf.
Lavin kim oğlum? Ha, Lamine Yamal diyorsun. Tamam kardeşim, yaparız.
Ama abi birebir aynısı olsun. Ben de öyle topa vurmak istiyorum.
Sen gel benimle, gel. Gel bakalım.
Oo İbrahim abi, buralar süper olmuş ya.
Aynen kardeşim, bir şeyler yaptık. Bu arada al sana Lamine Yamal forması. Bunu al, Berkan'a git, güzel bir tıraş ol.
Oo süpersin abi. Hem de 19 numara. Ben direkt Berkan abiye gideyim, tıraşımı olayım. Siz de bu arada abone olun. Berkan abi, Berkan abi, beni acilen Lavin Yamal yapman lazım abi.
Lavin Yaman kim ya? Şarkıcı mı?
Abi formayı görmüyor musun? Futbolcu ya futbolcu. Adam topa bir vuruyor var ya, çok süper. Ondan yapmayı istiyorum.
Topa mı vuruyor? <laughs> İyi tamam, hadi gel yapalım.
Ya abi saçlar süper oldu da benim formam nerede?
Burada kardeşim.
Abi ne oldu böyle ya?
Lamine Yamal oldu, ne olacak?
Başka bir Lamine Yamal oldu ha. Süpersin abi, teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahakine yorumlara yazın hangi futbolcu olalım diye. Hadi görüşürüz.